Değerli izleyiciler, programımızın yeni bölümü için sizlere Ordu'nun Fatsa bölgesinden sesleniyoruz. Mobilya sektöründeyiz.
Hoş geldiniz. Ben iki bin on üç senesinden beri Türkiye'de yaşıyorum. E, iki bin on altı senesinden beri mobilya sektöründeyim. E, Fatsa'da iki bin on sekizden beri Fatsa'dayım. İnsanlara kaliteyi ucuz fiyata satma peşindeyiz. E, mağazamız benim kızımın ismini taşıyor. Kumsal Mobilya.
Kumsal Mobilya'da peki mobilyanın hangi alanlarıyla ilgileniyorsunuz? Ürünleriniz neler?
E, ev eşyaları A'dan Z'ye kadar, koltuk takımı, yatak odası, ünite, yani her türlü eşyalar bulunuyor bize. Sadece beyaz eşya hariç.
Yapmış olduğunuz işlerin de en az giyim kadar bir modası var. Renkleri, desenleri, kumaşları gerçekten çok önemli. Sizler peki tarz olarak daha çok kimlere hitap ediyorsunuz?
Ben genellikle e, klasik, modern mobilyalar tercih ediyorum. İnsanların zevkine göre hareket ediyorum. Her zevke uygun mobilyalar bende bulunmaktadır.
Genellikle Ordu yöresine uygun ürünler kullanıyorsunuz. Peki var olan ürünlerin mi satışını yapıyorsunuz yoksa sipariş doğrultusunda müşteri ürünler üzerinde oynama yaptırabiliyor mu?
Her ikisi mevcut. Hem var olan ürünlerin satışını yapıyorum hem de sipariş üzerine mobilyaları getiriyorum.
Peki sizler Ordu bölgesinde bu güveni kazanmayı nasıl başardınız?
Ben tek kadın başına savaşarak, insanlara kaliteyi satarak, ucuza satarak, az karla bu güveni kazandım. Türkiye'nin her tarafına toptan satışlarımız mevcuttur. Ee, aynı zamanda toptan fiyatına müşterilere de hizmet vermekteyiz. Hatta siz geldiğiniz için Ordu, Karadeniz bölgesine nakliye ve kurulum ücretsizdir.
Yayınımızı seyrettikten sonra sizlere ulaşmak isteyenler muhakkak olacaktır. Nasıl iletişime geçebilirler sizlerle?
Biz e, Ordu Fatsa Mağazalarbaşı Sakarya Mahallesi Sakarya Caddesi elli sekiz A Kumsal Mobilya sıfır beş yüz otuz bir iki yüz seksen elli altı yirmi altı ulaşabilirler bize.
Çok teşekkür ederiz Arzu Hanım vermiş olduğunuz değerli bilgiler için.
Sizin de geldiğiniz için teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Arzu Hanım'ın konuğuyduk Fatsa bölgesinde. Bir başka durağımızda, bir başka sektörde görüşene kadar hoşça kalın.